Deneme tahtasından selam herkese. Bugün farklı bir içerikle karşınızda olacağım. Türkiye'de bayağı bir kamp yaptım. Yurt dışında da elli tane yaklaşık ülke gezdim. Bunların yarısında kamp yapmışızdır. Ee, özellikle Avrupa'da ve Türkiye'deki kamp kültürü, kamp alanlarını biraz karşılaştıracağım. Şunu da söyleyeceğim. Temel kamp malzemeleri dışında kampa giderken yanımızda neler bulundursak daha güzel olur. Özellikle kalabalık kamplarda, tesislerde. Şu anda belki arkada sesler geliyordur. Deneme tahtasının üçüncü yılı için bir buluşma ayarlayalım dedik. Gebze'de Volkanet Mangal'da Cuma, Cumartesi günü. Pazar öğlene kadar sürdü. Çünkü pazar öğleden sonra burası aynı zamanda piknik alanı. Piknikçiler gelecekti. Belki şöyle gözüküyordur mangal dumanları. Aynı zamanda arkadaki test motoseti Afrika Twin'le uzun bir yolculuğa çıkacağım Türkiye'de iki aylık. Ondan da bahsederim. Böyle genel bence gene güzel bir içerik olacaktır. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yaklaşık üç yüz dört yüz, üç yüz dört yüz kişi geldi kampa. Yarısı günübirlikti, yarısı kaldı. Herkes dağıldı. Pandemide olduğumuz için böyle herkes çok dikkat ederek sessiz, sakin, hiçbir atölye olmayan, tek bir toplaşma olmayan, yani tek bir kamp ateşi olmayan sessiz, sakin bir kamp yaptık. Katılan herkese teşekkürler. Kamp kurallarına genel olarak uyduk. Hani sessizliğe, sakinliğe, çöpe olduğu kadar ki keşke tabii ki gönül ister ki daha da fazla uyulsa ama genel hatlarıyla sessiz, sakin, dingin, aynı benim kişiliğim gibi bir kamp olmuş oldu. Şimdi önce şunu söyleyeyim. Avrupa'da bayağı bir kamp yapıyorum. Türkiye'de yapıyorum. Biraz bunları karşılaştıralım önce. Sonra malzemelerden de bahsedeceğim. Özellikle kalabalık kamplara giderken mutlaka şunları unutmayın dediğim malzemeler olacak. Bunlardan ilki bütçeden bahsedelim önce. Türkiye'de bu pandemi sürecinden sonra özellikle kamp alanı sayısı da arttı. Kamp fiyatları da biraz yükseldi. Ama gene de Avrupa'ya kıyasla oldukça ucuz. Örneğin mesela Yunanistan'a gittiğinizde işte Dedeağaç'ta, Kavala'da çok güzel kampingler var deniz kenarında. Aşağı yukarı kişi başı on beş euro ile yirmi yirmi beş euro arasında para ödüyorsunuz. Bu şuna bağlı. Çünkü size girişte bir alan veriyorlar. Çok düzenli kampingler. O alanın büyüklüğü, işte bir çadırda iki kişi mi kalacaksınız, kaç kişi kalacaksınız, onlara bağlı olaraktan değişiyor. Yani neredeyse kişi başı yüz liradan ucuza kamp yapma şansınız yok. Ama şu anda örneğin Gebze'de Volkanet Mangal Piknik ve Kamp alanındayım ve çadır başı yirmi liraya kaldık burada. Yani bütçe olarak Türkiye'de konaklamak, çadır konaklaması hala Avrupa'ya göre oldukça ucuz. Ama mesela Balkanlar'da, Ohrid'de beş dolara çok güzel kamp alanları da var. Hani Balkanlar kısmı biraz ayrı tutarsak Avrupa'daki kampingler içi dolu dolu ve çok düzenli olduğu için birazdan ona da geleceğim. O yüzden bize göre çok pahalı, bütçe olarak çok kolay. Hatta şunu da söyleyeyim, Türkiye'de e, milli park sınırları içinde ayrı tutarsak ki orada da gizli saklı kalanlar oluyor, görüyoruz. Ee, onun dışında çoğu yerde bedavaya kamp yapabiliyoruz. Jandarma da çok karışmıyor, yöre halkı da çok karışmıyor. Ee, Avrupa'da örneğin mesela Alplerde böyle bir şey yapamıyorsunuz. Sadece güvenlik olarak siz sokakta kaldınız, yani doğada kaldınız. Dolayısıyla e, gece geç saatte kampınızı kurup sabah erkenden ayrılırsanız genelde anlayış gösteriyorlar. Yoksa iki yüz üç yüz euro gibi bir cezası var.
Bütçeden sonra tabii ki düzene ve temizliğe bakalım. Türkiye'de kamp alanlarının en büyük sıkıntısı tabii ki tuvalet. Maalesef hani tuvalet kültürümüz zaten bizim çok iyi değil. Hani hep kamplarda herkes tuvaletten şikayet eder ama edenlerin bile yarısı tuvaletleri çok bakımsız davranıyorlar. Tesis sahipleri de zaten öyle bir kültürden gelmediği için çoğundan bahsediyorum tabii ki, genelleştiriyorum. Dolayısıyla tuvaletler çok kötü durumda. Avrupa'da ise hem kampa gidenler hem kamp sahipleri o kadar her şey düzenli ki başta tuvalet, banyolar olmak üzere duşlar. Türkiye'de çoğu kampingde duş bile yok zaten. Dolayısıyla temizlik anlamında çok gerideyiz. Düzen anlamında da çok gerideyiz. Ve genelde e, kamping alanları zaten aynı zamanda şu anda gözüktüğü gibi, özellikle bu saatte çekiyorum. Hani burası artık pazar öğleden sonra mesire alanına döndü. Gözüküyordur. E, birazdan çekim yapıp üzerine de koyarım anlatırken. Dolayısıyla e, biz de kamping alanları aslında mesire alanlarının, yani mangal yakılan yerlerde, ateş yakılan yerlerde hadi gece konaklayabilirsiniz durumunda. Gene Yunanistan'dan örnek vereceğim. Orada herkesin ayrı parseli var. İşte e, temizlik bakımından, masa bakımından her şey çok daha güzel konumlandırılmış, her şey çok daha güzel yerleştirilmiş durumda. Bence asıl fark ise e, gece ortaya çıkıyor. Türkiye'de işte motosiklet grupları, offroad grupları, işte bir sürü bir sürü Instagram'da gruplar var, kamp grupları. Bunların kamplarının hepsine gidiyorum, bakıyorum en azından. Bir uğruyorum diyorum hani ne yapıyorlar diye merakımdan duruyorum. Tesis sahiplerine soruyorum nasıl geçtiniz kamp diye. İnanılmaz gürültü oluyor. Gerçekten inanılmaz gürültü. Bizde kamp demek çünkü ateş başında sabaha kadar muhabbet etmek, her yerde ayrı ateş yakmak, toprağa zarar vermek. Genelleştiriyorum maalesef. Hala kamp kültürümüz bu çünkü. Ve hani gürültüden, aynı tuvalette olduğu gibi gürültüden şikayet eden arkadaşlarımız bile maalesef çadırların sanki duvarları varmış gibi hani bir sürü çadırın ortasında sessizce muhabbet ettiğini düşünüyor. Tabii ki alkol de bizde alıp başını gidiyor. Dolayısıyla eğer uyaran olursa tartışma çıkıyor. Uyaran olmazsa sabaha kadar kahkahalar devam ediyor. Maalesef benim kamplarımda bile az da olsa tek tük de olsa bunlar yaşanıyor. Her şeyi kontrol edemiyorsunuz. Sabaha kadar ayakta kalma şansınız yok. Hani Avrupa'da ise şunu hatırlıyorum mesela, Norveç'te bir kampinge gitmiştik. Ee, akşam galiba on buçuktu. Orada yazları hava kararmadığı için geç saate kadar sürebiliyorsunuz. Saat on buçukta akşam motorlarla içeri girmiştik ve bizi bayağı azarlamışlardı. Hani niye motorları kapatıp girmiyorsunuz, motorları girişte bırakmıyorsunuz diye. Hani bambaşka bir kültür var. Türkiye'de sadece şunu gördüm. Dağcıların e, bulunduğu bölgelerdeki, örneğin Geyikbayırı, Aladağlar gibi bölgelerde ancak kampingler böyle Avrupa standartlarında hem temizlik anlamında hem sessizlik hem de doğaya zarar vermem anlamında. Ki buraları da dışarıdan insanlar geldiği zaman, yani sporcu, dağ sporcusu ya da o disiplini almamış insanlar geldiği zaman kampingleri bayağı kötülüyorlar. İşte araçları, motorları yanımıza kadar çektirtmediler. İşte girişte hemen kayıt aldılar.
Yani böyle arada derede kalınıyor. Maalesef kamp kültürü konusunda hala çok gerideyiz. O yüzden de bu videoyu biraz çekmek istiyorum. Biraz farkındalık yaratmak istiyorum. Bu şekilde kamp yapanlar zaten videoyu şu anda kapatmışlardır belki de. Neyse, en azından onlar da kapatmazsa şöyle bir şey diyeyim. Hani önereceğim kamp alanları olacaktır. Onları dinleyebilirler belki. Dolayısıyla asıl düzen bakımından, gürültü bakımından, hijyen bakımından arada çok büyük bir fark var. Aslında doğa bakımından Türkiye'nin inanılmaz bir doğası var. Dediğim gibi çoğu yerde serbest kamp yapabiliyoruz. Nasıl oturacak bilmiyorum. Yani piknik kültürü bir anda kamp kültürüne döndü. Hiç tahmin etmediğimiz insanlar artık kamp yapmaya başladı. Yani hem maddi anlamda gelir seviyesi arasında fark olsun olmasın. Bakıyorsunuz çok pahalı arabalarla da kampa gelen var. Çok böyle maddi durum kötü olan insanlar da var. Yani bir ortak hobi haline geldi. Fakat ortak bir kültür yaratamadık burada. İstanbul'da mesela nereleri önerirsiniz diye herkes bana şey soruyor. Çocuklu ailelerle gidilecek. Yani tek önerebileceğim kamp alanı aslında Kilyos'taki Doğada Yaşam Okulu. Fakat orası çok büyük bir yer. Genelde her hafta sonu orada büyük etkinlikler oluyor ve dışarıdan bireysel kullanıcı, bireysel kampçılar gidemiyor. Fakat pandemi sürecinden dolayı şu anda bireysel kampçılar gidebiliyor. Herkese Kilyos'taki Doğada Yaşam Okulu'nu hani aratarak bulabilirsiniz, tavsiye ederim. Onun dışında Sahilkamp İstanbul güzeldi. Fakat son zamanlarda her yere üçgen bungalovlar diktiler. Ama gene de temizlik, kontrol, güvenlik bakımından fena değil. Ağva'da Seferoğulları var. Şile'de son zamanlarda açılan Bella Camping var. Fakat bunlar bile yazın o kadar kalabalık oluyor ki ve tesis sahipleri de belli bir sınırlama getirmiyor. Gereğinden fazla insan da alıyorlar para için. Fakat buna karşılık da tuvalet sayısı, güvenlikçi sayısı, kapıdaki kontrol gibi şeyleri aynı anda arttırmadıkları için kargaşa halinde. Dolayısıyla insanlar doğal kamp alanlarına yöneliyor. Örneğin Hacıllı gibi, fakat tabii ki Esenceli gibi oralarda inanılmaz bir birikim olduğu için bir süre sonra oradaki yöre halkı da artık kampçılardan isyan etmiş oluyor. Özellikle çöp bakımından. Çöp konusunda da çok gerideyiz. Hani bu sistem edilecek bir video olarak söylemiyorum. Hani karşılaştırma olarak, biraz farkındalık olarak. Mesela ben hala Darlık Barajı'ndaki işte kıyı köşe yerlere kamp yapmaya gidiyorum. Israrla bana konum soruyorlar. Hani ben o bölgelere sevdiğim konumları paylaşmak istemiyorum. Ancak tesisleri söylüyorum. Mesela Düzce'de Şimşirlik var gibi. Türkiye'deki en güzel on orman kampı diye geçen bir video paylaşmıştım. Mesela orayı tavsiye ederim. Örneğin Esenceli, işte Düzce'deki Pürenli Yaylası gibi yerler gerçekten artık çok popüler oldu ve o yoğunluğu artık kaldıramıyor. Bir de yaylalarda şöyle bir sıkıntı var tabii ki ateş etmeyle ilgili. Özellikle Kocaeli ve Sakarya'daki yaylalarda gece inanılmaz ateş ediyorlar. O da apayrı bir kültür yani, yani apayrı bir tehlike. Nasıl bir kültür? Yani ne kültür yani? Apayrı bir tehlike o da. Aşağı yukarı böyle aklıma gelenler yani. Peki yanımıza kalabalık kamplarda neler almalıyız özellikle tesiste? Bir defa insanlar sabaha kadar gürültüyü çok normal bir şey olarak algılıyorlar. Yani gürültüyü bırakın, hani fıs fıs konuşsanız bile inanılmaz bu diğerlerini rahatsız ediyor. Mümkün olduğu kadar çadırınızı daha sota yerlere kurmaya çalışın. Ve yanınıza çadır için gelenlere biz erken yatıyoruz, çocuğumuz var gibi şeylerle hani uyarıda bulunun ki o insanlar sizin dibinizde çadır kurmamaya çalışsın.
Ama eğer olduysa ki bunlar olacaktır, mutlaka yanınızda kulak tıkacı olsun. Öncelikle onu söylerim. İkincisi, bu kamp alanlarında e, güvenlik problemi var. Şöyle küçük çantalar olsun. Mesela ben şunu taşıyorum şöyle. İçinde GoPro cüzdanımı falan, bu fotoğraf çantası aslında. Böyle şeylerde taşıyorum. Hep yanınızda taşınırım. Çadır içinde bırakmayın derim. Şu anda arkadan da sesler gelmeye başlamıştır zaten. Sesler açılıyor maalesef. Kulak tıkacı gerçekten çok önemli. Sonra tabii ki yanınızda ıslak mendil de olsun. Hani kalabalık kamplarda tuvaletler ne kadar iyi bakılırsa bakılsın leş gibi oluyor. O yüzden kendi hijyeninizi mutlaka sağlayın. Tabii ki maskemiz zaten yanımızda olmalı artık ama ıslak mendili fazla fazla mutlaka alın derim. Bir de powerbank almanız lazım yanınızda. Dediğim gibi tesislerin elektrik imkanı çok zayıf oluyor. Dolayısıyla gece ulaşım bakımından da güvenlik bakımından da şarjınızın tam olmasını mutlaka tavsiye ederim derim. Yedek pilleri de alın. Sonra iyi bir kafa feneri de olsun, aydınlatması olsun. Kalabalık kamplarda gece böyle yerlerde hiç tahmin edemediğiniz şeyler olabiliyor. Ya da insanlar böyle çadırların iplerini o kadar uzun bağlıyorlar ki onlara takılıp düşme tehlikesi de olabilir. O yüzden kafa feneri mutlaka bulundurun. Pillerini kontrol edin. Hatta şunu da söyleyelim. Soğuk havalarda piller donabilir. İşte cep telefonunuzu, yedek pillerinizi, elektronik cihazlarınızı uyku tulumunuzun içine ya da kas tüyü ceketiniz varsa onun ceplerinde bulundurun. Sonra bir de nakit para bulundurmanız gerekiyor. Kamp alanlarının çoğunda kredi kartı geçmiyor ya da kamp alanı yakınında bakkallar var ki alışverişinizi genelde onlardan yapın. Hani büyük alışveriş merkezlerinden değil. Gittiğiniz köylerdeki küçük marketlere destek olmamız lazım. Fakat dediğim gibi oralarda genelde nakit para geçiyor. Sakın onu unutmayın. Sonra bir de tabii ki tabure yanınızda olsun. Hani piknik masasına oturuyorum şu anda ama kalabalık kamplarda genelde piknik masaları kapılıyor. Hatta bunun için savaşlar çıkıyor. O yüzden az yer kaplayan hafif tabureler var. Hani onları da şiddetle tavsiye ediyorum. Bir de tabii ki çok amaçlı böyle multi-tool multi-tool dediğimiz şeyler oluyor. İşte içinde çakısının olduğu, bir sürü aparatının olduğu. Onları da kesinlikle tavsiye ediyorum. Hani kalabalık kamplarda mutlaka bir şeyin unutanlar oluyor. Başkasına yardımcı olmak da önemli. O yüzden o multi-tool'lar, hatta duct tape dediğimiz kuvvetli bantlar, cırtlar, hani bunlar, hatta eğer arabayla geliyorsanız yanınızda yeriniz varsa etrafınızdaki kampçılara yardımcı olacak ekstra malzemeleriniz, bardaktır, tabaktır gibi şeyleri tavsiye ediyorum. Tek kullanımlık şeyler olmasın mümkünse, doğaya az zarar vermek için genelde tek kullanımlık şeylerden uzak duralım. Ama etrafımızdaki kampçılarla iletişim bakımından hani onlara yardımcı olmak daha sonra ortaya çıkacak sorunlar anlamında ortamı yumuşatacaktır diyeyim. Aklıma gelenler bunlar. Her yerden inanılmaz mangal kokusu ve müzik kokusu geliyor. Hani ben de dayanmaya çalıştım ama tahminimden daha kısa bir e, kamp videosu oldu. Maalesef İstanbul'da, özellikle İstanbul'da düzgün bir kamp alanı eksikliğini inanılmaz hissediyoruz. Ee, insanlar parasına da değil, yani iki katı para vermeye razılar. Yeter ki böyle sessiz, sakin, düzenli, hijyeni olan, temiz tuvaletleri olan, hatta duşu olan kamp alanları arıyoruz. Birisi açsın, gerçekten inanılmaz bedava reklamını yapacağım. Keşke açsa. Böyle. Sorularınızı bekliyorum videonun altına. Kanala abone olmayı, hatta katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere.